Doktorlar Finans Grubu takipçileri merhabalar. Bugün çok önemli bir konu var. Özellikle mevduata yatırım yapan, faize yatırım yapan yatırımcıları ve katılım hesaplarına yatırım yapan yatırımcıları çok yakından ilgilendiren bir konu. Özellikle birkaç gündür gündemde mevduat faiz oranlarında ve katılım hesaplarında stopaj oranlarının artırılması gündemde. Bildiğiniz gibi indirimli stopaj oranları 31 Ocak tarihine kadar uygulanacağı ile ilgili Cumhurbaşkanlığı kararnamesi mevcuttu. Bu kararnamenin 31 Ocak'ta değişebileceği ile ilgili ve stopaj oranlarının artırılabileceği ile ilgili çeşitli konular gündeme gelmeye başladı. Burada %5'lik bir artıştan bahsediliyor. Bu olacak mı olmayacak mı? Bunu 31 Ocak tarihinde öğreneceğiz. Lakin hesaplara alacağı mevduat faizi hesaplarında mevduat yatırımcılarının daha çok vergi ödemesi anlamına geliyor bu. Yani normalde %50'lik bir faize paranızı mevduata koyduğunuzda %10'luk 6 aydan kısa sürede %10'luk bir kesinti olurken paranızda stopaj kesintisi şimdi bu oranın %15'e çıkacağı ile ilgili çeşitli konular gündemde. Yine 6 ay ve üzerinde de değişiklik bekleniyor. 2,5 puan kadar da oralarda bir değişikliğin olabileceğinden bahsediliyor. Peki bunlar olursa ne olacak? Mevduat yatırımcısı nasıl bir yol izleyecek? Katılım hesaplarına yatırım yapan yatırımcılar acaba buradaki mevduattaki paralarını çıkarmayı düşünecekler mi? Ya da faizin stopajının artmasıyla, vergisinin artmasıyla beraber buradaki yatırımcılar acaba borsa tarafına ya da dolar tarafına doğru bir kayış gerçekleştirecek mi? Önce devlet tarafından bakalım. Eğer bu düzenleme 31 Ocak tarihi itibariyle stopaj oranları artarsa devlete yaklaşık 15 milyar TL gibi bir ek stopaj geliri ortaya çıkacak. Yıllıkta bu faiz oranlarıyla ve bu mevduat miktarıyla yaklaşık 180-200 milyar TL civarında devlete ekstra bir kaynak sağlaması bu artırımın söz konusu. Bildiğiniz gibi 2024 oranında devletin yaklaşık bütçe dengesinde 2 trilyon liralık bir açık verdiğini görmüştük. Bu faiz stopaj artırımından yaklaşık 200 milyar TL gibi bir yıllık gelir öngörüm var. Eğer bu öngörü olursa bu açığın bir miktar azaltacağını, faiz dışı dengenin de bir miktar toparlayacağını düşünebiliriz. Ancak miktar hala yetersiz. Düşünün ki Mevduat faizi alanlardan bu kadar vergi alınmasına, vergi artırımı yapılmasına rağmen hala bütçe dengesinin sağlanmasından sadece bu artırımla bütçe dengesinin sağlanması biraz uzak bir ihtimal olarak görünüyor. Şunu bir de konuşalım. Buradan bu mevduattan çıkabilecek miktar ne kadar olabilir? Ya da insanlar faize yatırım yapmaktan ya da katılım hesaplarına yatırım yapmaktan vazgeçer mi? Ben çok fazla vazgeçeceklerini düşünmüyorum. Buraya yatırım yapan insanların belki olası çıkışlarında bir miktar dövize belki bir miktar kayma olabilir. Tabii çok cüzi bir miktarı da yine borsaya getirebilir. Fakat borsada bu olayın bir hikaye olarak fiyatlanacağını, kısa vadede fiyatlanacağını düşünebiliriz. Kısa vadeli bir belki bir heyecan yaratabilir borsada. Sanki mevduattan insanlar paralarını çekip borsaya getirecekmiş gibi bir heyecan burada kısa vadeli olarak oluşabilir arkadaşlar. Yine bu değişiklik önümüzdeki günlerde faiz indirimiyle beraber mevduat faizlerine yönelen vatandaşların buradaki vergi miktarlarının artmasıyla mevduata birazcık daha soğumasına belki de sebep olabilir. Artık burada bir mevduat yatırımıyla ilgili insanlar soru işaretine düşebilir. Arkadaşlar burada son tarih 31 Ocak. Özellikle mevduatta parasını tutmayı düşünenler ve katılım hesabında paralarını tutmayı düşürenler bu tarihi es geçmemeli. 31 Ocak'tan önce katılım ya da mevduat hesabında paranız varsa bunun vadesini yenilemeniz belki de bir vergi avantajı sağlamanız konusunda önemli bir nokta olabilir. Tabii ki henüz netleşmiş bir şey yok. Bunlar sadece tahminlerden ibaret. Fakat böyle bir durum olması durumunda kişilerin alacağı mevduat faizi oranlarının düşeceğini burada dile getirebiliriz. Değerli arkadaşlar, bu konu önemli. Bu konu dediğim gibi bir dalgalanma yaratabilir. Borsa tarafında da bir dalgalanma yaratabilir. Diğer taraflarda etkisinin çok olmasını beklemiyoruz. Fakat borsa bunu kısa vadeli, çok kısa vadeli bir olumlu bir haber olarak görebileceğini düşünüyorum. Son gelişmeler bunlar arkadaşlar. Uzun vadeli borsa için yine dediğim gibi değişen çok bir durum yok. Fakat kısa vadede böyle yatırımcıları heyecanlandırabilecek ara sıra haberleri gelebileceğini tahmin ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizlere güzel bir gün ve güzel bir hafta diliyorum. Videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve haberdar etmeyi insanları 31 Ocak tarihinden önce mevduatlarını yenilemeleri konusunda insanları haberdar etmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.